Canım sakıldı yine, kalem kötü önümde. Geldin yine aklıma, yazmak istedim beste Yazmakla bitmek bilmez, bu kalpten bu aşk gitmez Defalarca söyledim, seven kalp aşka yenilmez Sevmek sevilmek midir, aşka yenilmek midir Yoksa her yattığında, onu düş demek midir Göz göze geldiğinde, çocukça gülmek midir Söylesene sevgili, senin gözünde aşk nedir Aşkı tarif et bana içinde sen ol ama Ben severken terk ettin Gözümde yaş var hala sevginidir bilmedin Ben sevdim sen değmedin Kırmızı bir Mercedes Bedeninle takas ettin Cebimde 10 liram var Ne yapsam bilmiyorum Güzel tepe yolunda Torbacı bekliyorum Ben kendimi içerek teselli ediyorum Değmezmiş hiçbir şeye Kendimi mahvediyorum Çarşaf aldım elimi Boş tütün koydum bir de Biraz esrar savurdum Hayallerim üstüne Sardım baba bir üçlü Seni unutmak güçtü Bir duman çektim sonra Gülüşün aklımı düştü ne güzel gülümserdin Bu yazdığım son derdim Sevmiyorum demişsin Seni ben çok mu gerdim Gözümden akan seldin Sevmeyi götün yer mi Sevmeyi bilmem ama Yediği şeylerde de belli İnsan kalpsiz yaşar mı? Tüm insanlar kaşar mı? Senle çıktıktan sonra kardeşine yavşar mı? Böyle kahpelik olmaz. Sevenler böyle yapmaz. Bunu yapan kaşarın. Bu kalpte hiç işi olmaz anlatıyorlar bana O da seni çok sevdi Senden sonra kimseye Sen gibi güvenmedi Buluştuğunuz yerde saatlerce bekledi Sen gelmeyince o da Hayallerine yol verdi Diyarbakır misali Meamele yapma kardeş Biz biliriz kim doğru Kim yanlış kimse kalleş Seviyor dedin kız İçime düşür ateş Artık bundan sonra o Benden kopan büyük birleş Taylankaya yazdı bak, iyi dinle bu sözleri. Aklına geldim de, belki dolar gözlerin eski hatırlayıp dönmek istersen geri. Dönme artık istemem senin o kahpe kalbini. Çat. Kafam güzel bu kadar oluyor.